Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. İmama iktida halinin şartlarının devamı. İmamın intikal tekbirlerini duymaya engel bir hal olmamalıdır. Duvar gibi hususlar engel olsa da, hoparlör gibi vasıtalar bu engeli kaldırmaktadır. Başka mezhebe mensup bir imama uymakta bir sakınca yoktur. Lakin mesela Şafii mezhebine mensup kimsede Hanefilerce abdest bozan kanama hali gibi bir hal olsa, bunu yakinen bilen bir Hanefi'nin ona iktidası caiz olmaz. Bununla beraber Maliki ve Hanbelilere göre bir imamın kendi mezhebine göre sahih olan namazı, başka mezhebe göre olmasa da diğer mezheplere mensup cemaatin namazları da sahih olur. Abdestli kişinin teyemmümlü kimseye, abdest uzuvlarını yıkamış olanın özür gibi bir sebeple mest edene, bunun gibi ayakta olanın oturana, nafile kılanın farz kılana, ima ile namaz kılanın ima ile namaz kılana, mukimin seferiye uyması caizdir. Seferi kimsenin seferiliğini haber vermesi güzeldir. İmamın namazı bozulduğunda cemaatin de bozulur. Muktedi imamdan önce rükû ve secdelere gidemez. Cemaatte kıraati sadece imam yapar. Muktedi kıraat dışındaki zikir, tesbih ve duaları kendi okur. Birinci oturuşta muktedi tahiyyatı bitirmeden imam üçüncü rekata kalkarsa, isterse tahiyyatını bitirir, isterse imamla kalkar. İmam bir vacibi terk ederse, cemaat de terk eder. Muktedi tahiyyatı bitirmeden imam selam verirse, muktedi kimse tahiyyatını tamamlar. Ancak eğer tahiyyattan sonraki dualar kalmışsa, imamla selam verir.
Namazın aslında olmayan bir hususta, mesela son oturuşta sehven beşinci rekata kalkan bir imama muktedi uyamaz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.